Merhabalar, ben Satı MELEKSU ELINDEN kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten lezzetine çok ama çok güvendiğim güzel bir tarifimle geldim. Bunun için 3 su bardağı kadar rendelenmiş havuç kullanıyoruz. Yarım su bardağı da toz şeker kullandım ama eğer damak tadınız böyle daha şekerli seviyorsa yarım su bardağı olan toz şekeri 1 su bardağına tamamlayabilirsiniz. Ben pişirirken dakika tuttum sizler için. Tam 10 dakika kadar karıştıra karıştıra pişirdim ama herkes de farklılık gösterebilir. Çünkü kullanmış olduğumuz tavanın alt tabanının kalınlığı, ocağın ısısı gerçekten fark ettirebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim. Havucumuz ilk etapta bayağı bir sulanıyor. Daha sonrasında da suyunu çekmeye başlıyor. Tarifimdeki püf noktaları kaçırmak istemiyorsanız videolarımı atlatmadan izlemenizi rica ediyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki yeni videolarımdan da haberdar olun. Havucumuz tamamıyla suyunu çekmesin. Birazcık nemliyken ocağımızı kapatalım. Daha sonrasında da bir çay bardağı şan fıstığı ekledim. Şan fıstığı yerine ceviz kullanabilirsiniz, fındık kullanabilirsiniz ya da fıstık da tercih edebilirsiniz. 2 yemek kaşığı da Hindistan cevizi ekledikten sonra karıştırıyorum. Daha sonrasında da 15 tane de bisküvi kullandım. Bisküvilerimi kırarak hazır hale getirdim. Bisküvi olarak ben 15 tane petibör bisküvi kullandım. Ne kadar malzeme kullandığımı her zaman olduğu gibi açıklama kısmına not düşüyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bu kısımda bisküvi ekledikten sonra iyice karıştıra karıştıra bisküvi ile havucun böyle özleşmesini sağlıyoruz. Birazcık hamur gibi olması gerekiyor. Bu görmüş olduğunuz dikdörtgen borcamın birazcık küçük, ebat olarak da 18 santime 30 santim. Hemen alt tabanına 2-3 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizimi yerleştiriyorum. Alt tabanına yerleştirmiş olduğumuz Hindistan cevizinin çok fazla kımıldamaması için ben bu şekilde part part alıyorum ve üzerine ekliyorum. Daha sonrasında da yine spatula ile bastırarak eşit bir şekilde yayıyorum. Üzerine bastıra bastıra yapalım ki iyice yerleşsin. Bir de eşit bir şekilde yayılmasına da dikkat edelim. Pasta şeklinde yapmak istemiyorum derseniz de ceviz büyüklüğünde yuvarlayarak Hindistan cevizine bulayarak direkt cezeryede yapabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Ya da hani bu şekilde yaydıktan sonra üst tarafına da Hindistan cevizi döküp kare kare de dilimleyebilirsiniz. Ama benim yapmış olduğum şekilde yapmanızı gerçekten şiddetle tavsiye ederim. Çok ama çok lezzetli oluyor. Yapımı da hiç zor değil. Mutlaka da tavsiye ederim.
Üzeri içinde bir paket krem şanti, bir su bardağı da süt kullanıyorum. Mikserimizle koyulaşana kadar çırpalım. Krem şantimizi koyulaşana kadar çırptıktan sonra da havucumuzun üzerine ekleyelim ve kaşığımızla ya da spatula ile eşit bir şekilde yayalım. Yaydıktan sonra da buzdolabımıza kaldıralım. Dinlenirken de biz de çikolata sosumuzu hazırlayalım. Ben normalde çikolata sosunu artık satın almıyorum. Kendim yapıyordum ama eşim son sipariş verdiğimde lazım olur diye almış. O yüzden de araya gitmemesi için de hazır kullandım. Çikolata sosunu evde nasıl yaparız videosunu da yukarıya link olarak eklerim. İzlemek isterseniz bakarsınız. Gerçekten hazırdan hiç ama hiç fark olmuyor. Kesinlikle de tavsiye ederim. Çikolata sosu için de bu tarifimde birazcık koyu olmasını istiyorum. O yüzden de üzerinde yazan süt miktarını birazcık eksilttim. Normalde 2,5 su bardağı süt yazıyordu ama ben 2 su bardağı ekledim. İyice çırptıktan sonra da ocağıma aldım. Karıştıra karıştıra da kaynayana kadar da pişirdim. Kaynadıktan sonra ocağımızı kapatalım. Soğuk bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Arada sırada da karıştıralım ki üzeri kabuklanmasın. Bu kısımda ben bir aksaklık yaşadım. Maalesef çikolata sosunu dökerken eşim bir şey sordu. Ona cevap verirken çikolata sosunu bayağı bir tepeden dökmüş oldum ve krem şantiyle birazcık karıştı. Normalde üzerinde sadece çikolata sosunun dekor olarak görünmesi yeterli geliyor. Ama benimki biraz krem şantiyle karıştığı için de ben tekrardan kurtarabilmek adına kürdanla birazcık ebruli süsü vermeye çalıştım ama maalesef kurtaramadım. Ama lezzetine gerçekten çok ama çok güvendiğim için de güvenle de paylaşıyorum. Kürdanla yuvarlaya yuvarlaya üzerine birazcık dekor yapmaya çalıştım. Ebruli şekli vermeye çalıştım ama burada çok başarılı olamadım. Bunu söyleyebilirim. Dün takipçilerime sordum. Instagram sayfamda anket yaptım. Çoğunluk paylaşmalısınız dediler. Onlara inandığım için, güvendiğim için, onlar da bana güvendikleri için. Çünkü şu ana kadar kesinlikle sevmediğim hiçbir lezzeti sizlerle paylaşmadım. Görüntü tamam hiç hoş değil ama gerçekten güvenle deneyin, çok ama çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi elimden kürdanı düşürmüyorum. Bayağı bir çabaladım yani görüntüsünü güzel yakalayabilmek için ama kesinlikle başarılı olamadım. Lezzetine gerçekten güveniyorum. Güvenle de deneyin. Daha sonrasında da buzdolabıma kaldırdım. Ben bunu dün akşama doğru yapmıştım. Bir gece dinlendirdim. Daha sonrasında da kare kare dilimleyelim. Dilimlerken de her seferinde bıçağımızı temizleyelim.
Bugün yorumlarda olumlu ya da olumsuz hepinizden destek bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.